Yılmaz Özdil, 27 Mart 2020. Hıfzıssıhha. Hıfzıssıhha Enstitüsü bir zamanlar Çin'e bile aşı gönderen göz bebeğimiz kurumken AKP tarafından kapatıldı. Koronavirüs salgınıyla birlikte yeniden gündeme gelen, yeniden hatırlanan bu rezaleti artık bilmeyen yok. Ama şunun üzerinde hiç durulmadı. Hıfzıssıhha ne demek? Sağlığı korumak. Kurucusu kim? Refik Saydam. Peki hiç düşündünüz mü Hıfzıssıhha Enstitüsü ile mikrobiyoloji bilimini kurumsal hale getiren Refik'in soyuna neden Saydam? Atatürk, Doktor Refik'e neden Saydam soyadını verdi? Çünkü bizatihi sağlık kavramının temeli saydamlıktır, şeffaflıktır. Halkın sağlığını saklayarak, gizleyerek, gerçekleri örterek koruyamazsınız. Halkın sağlığını ancak ve ancak saydam davranılarak koruyabilirsiniz. Bu çerçevede soruyorum, virüsten endişeleniyorsunuz. Farz edelim iki doktor seçeneğiniz var. Biri Angela Merkel tipi doktor, biri asrın liderimiz tipi doktor. Teşhis ve tedavi için hangisini tercih edersiniz? Doktor Merkel lafı hiç eğip bükmüyor. Başınıza neler geldiğini gözlerinizin içine bakarak gayet açık anlatıyor. Teşhisi ciddiye almazsan ölürsün diyor. Uyarılarıma kulak vermezsen kendin ölmekle kalmazsın, ülkenin %70'ine bulaştırırsın diyor. Tanı test kitini merak etme, fazlasıyla hazırladım. Solunum cihazını merak etme, fazlasıyla hazırladım. İşim ne olacak diye merak etme, 550 milyar euro hazırladım. İşinin korunması için sana söz veriyorum. Bu süreçte yiyecek içecek bulman konusunda sıkıntı yaşamayacağını sana garanti ediyorum. Sen sadece sakin ol ve dediklerimi yap diyor. Asrın doktoru ise bir hafta ortadan kayboluyor, randevu almak istiyorsun yok. Bir hafta sonra geliyor, konut kredisi veriyor, uçak biletindeki KDV'yi indiriyor, kolonya serpiyor. Hem evde kal diyor, hem işine git diyor. Yaşın 65 ise sen sokağa çıkma diyor. 65'ten gün almadıysan karışmıyor. Dua et diyor. Hiçbir virüs bu yazdığım reçeteden güçlü değildir diyor. Bırak tökezlemeyi, güçlenerek atlatacaksın diyor. Teşhis ve tedavi için hangisini tercih edersiniz? Dünya Tabipler Birliği'nin Lizbon bildirgesine göre hastanın kendisine bakacak olan hekimi özgürce seçme hakkı vardır. Ama bu hak elbette sadece kendi ülkesiyle sınırlıdır. Doktor Merkel gelsin beni tedavi etsin diyemezsin. Doktor Refik'in soyadı işte bu yüzden saydamdı. Hıfzıssıhha Enstitüsü gibi Cumhuriyet değerlerinin kıymetini bilip sahip çıkarsan, geliştirirsen, Robert Koch Enstitüsü gibi bir kurum haline getirirsen hastalıklarla baş edersin, sağlığını korursun. Aksi halde bu saatten sonra anca bulabilirsen kolonya sürersin.